Aynı semtin çocuklarıydık. Biz aynı semtin çocuklarıydık. Sen ölüp gitmeden önce. Umutlarımı, ellerindeki beni cebine koyup gitmeden önce. Kaldırım taşlarına çiğnettik biz olan hayallerimizi. Mavi umutlarımızı çaldı kara kara bulutlar. Son okunmamış şiir de kaldı, yarım kalmış hikayemiz. Sahil kenarlarında hep yarım kalmıştık. Dolusu boş çay bardakları. Keşkelere dalıp giderdik bir yumruk sıkımlığımda. Öylece unutur kalırdık. Kül taplalarında yanıp biten bizleri. Her deniz sahilleri dövüşünde biz yaralanırdık. Çocukluğumuzdan, yüreğimizden büyük ölürdük. Yüreğimizdeki biz olan gözyaşlarımızla. Biz aynı semtin çocuklarıydık. Ey ben, sen beni bensiz bırakıp ölmeden önce. Şair Kürşat Turan, seslendiren Mustafa Karaahmetoğlu.